Bildiklerim bunlardır.
O hainle iş tuttuğun için seni de almam lazım gelirdi. Lakin sen Şeyh Vefa'ya dua edesin. O bana mani olmasaydı, şimdi sen de o mollayla beraber zindandaydın.
Allah avcıdır. He? Affeder.
Şeyhim üşümüşsünüzdür. Tevidhaneye geçeydik.
Dergah ayazında üşümek, cehennem ateşinde yanmaktan evladır. Şeyhim,
Merak ettim. Çilehane nasıl bir yer? Niye orada günlerce kaldınız?
Biz oraya arınmak için gireriz. Nefsimizden, kendimizden, dünyalıktan arınmak için. Kısmetse bir gün sen de o eşikte bulursun kendini inşallah. O vakit bu sualin cevabını yaşayarak alırsın.
Bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Sizin gibi huzurlu olabilir miyim? Onu da bilmiyorum. Korkutur.
Oraya girende bir hiç olduğunu bilirsen, çıktığında da bir hiç olursun. Velhasıl kelam, bu dünyada hiç olan huzurlu olur.
Var var. Talip. Eşikte.
Gelişinin sebebi cefa mıdır, vefa mıdır Celaleddin?
Hatadır. Çok hata ettim. Çok insan kırdım. En fazla da sizleri. Af dilemeye, kapınıza bende olmaya geldim.
Vaktiyle bir kapıyı terk etmiştin. Şimdi bu eşikten geçmek için hiç olman gerekir. Razı mısın?
Biz ziyanda olduğumuzu anladık şeyhim.
Siz ne buyurursanız razıyım şeyhim.
Biz seni kabul ettik mi ki şeyhim dersin? Geç otur. Ye, iç, misafirimiz ol. Ve dahi sohbetimize katıl. Lakin şeyhim demen için daha vakit vardır Celaleddin. Şüphesiz ki dini İslam'ın en muhkem esası imandır. Lakin her şey Rab'be verdiğimiz bir ahit ile başlamadı mı? Peki bizden ne bekledi karşılığında Cenab-ı Allah? Vefa bekledi tabii. Ahde vefa bekledi. Öyle ya, bir emriyle ateşleri serin kıldığı Hazreti İbrahim'i çok vefakar İbrahim diye anar Rabbimiz. Müminleri onlar ahde vefa gösterenlerdir diye tabir eder. O sebep şuuruna varmak gerek. O vefa ki bir ahit olur. Kibre ve enaniyete boğulmuş Ademoğlunu hakikate, Rab'be döndürür.
O vefa ki hüzünlü kalpleri Leyla'dan geçirip Mevla'ya vardırır. Bir kuyu başında kaybolanı bir gül bahçesinde buldurur. O vefa ki bir yağmur olur. Çorak toprakları bile yeşertir. O vefa ki elif gibi dik başlar, vav gibi eğilir. O vefa ki emri ilahi olur. Azgın ateşler gül bahçesine, dipsiz kuyular saraylara dönüşür. O vefa ki yumruklarını sıkarak gitmeye yemin edenler, vakti gelende kalmak için can siperhane mücadele ederler. O vefa ki gönülden bir muhabbet olur, seni düşman belleyenler, hatta ölümünü bile dileyenler Ömer gibi sende dirilir. Hasılı kelam Talip, o vefa ki gönül mülkünde aşk ateşi olur. İşte o aşk kibri yok eder. Mevla'yı buldurur. Kuyulardan çıkartır, ölü kalpleri diriltir.